Esselamu Aleyküm. Bize birçok nimet veren ve diğer varlıklardan üstün kılan Allah'a hamdolsun. Hamd, gece ve gündüzün Rabbi olan ve bize sürekli ihsanlarda bulunan Allah'a, salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz'e, ehli beytine ve tüm ashabınadır. Rabbimiz bizi bu sözü sürekli söyleyip de onun anlamını yitirmekten korusun. Ramazan programımızın birinci günündeyiz. Her şeyin sahibi olan ve her şeyi yöneten, bu yeryüzünün ve kainatın eşsiz hakimi Yüce Allah'tır. Kudret ve mutlak güce sahip olan O'dur. Yücelten ve alçaltan, öne alan ve geciktiren, izzetli ve zelil kılan O'dur.
قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ.
Tüm bunlarla birlikte kuşkusuz Yüce Allah hiç kimseye zulmetmez. Gazabına ve cezasına neden olan günahlardan işlemedikleri sürece bir topluluğu ne alçaltır ne de geride bırakır.
وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ.
Bu husus, zelil ve alçak bir duruma düştüğümüzde yapmamız gerekenin nefislerimize bakmak, ilahi cezaya neden olan sebepleri araştırarak nefislerimizi hesaba çekmek, ardından da bu sebepleri terk edip ortadan kaldırmak olduğu anlamına gelir. Aynı şekilde Yüce Allah'ın rahmetini kazanmayı sağlayan sebepleri de araştırmalı ve onları yerine getirmek için acele etmeliyiz. Bugünümüzün sorusu şu şekilde: Mutluluk ve mutsuzluk, kolaylık ve zorluk, zafer ve yenilgi, hidayet ve dalalet. Bunlar işledikleri amellerin sonuçları olarak insanlar arasında görülen durumlardır.
ظَهَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ أَيْدِي النَّاسِ لِيُذِيقَهُم بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا لِيُذِيقَهُم بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ.
Kur'an bu gerçeği vurgulayan ayetlerle doludur. Kur'an'ın birinci cüzünü dikkatle düşünerek okuyalım ve bu gerçeği vurgulayan üç ayet bulalım. Bugünün salih ameli ise şu şekilde: Rabbimiz merhamet sahibidir. Hataları ve suçları ne olursa olsun onları bağışlamak için kullarının kendisinden bağışlanma isteğinde bulunmalarını bekler.
Şüphesiz Rabbinin bağışlaması tüm günahları ve günahlarımızı kapsar. Senden ve benden istenen sadece Allah'a samimiyetle yönelmemizdir. Günahların ve hataların üzerinden ne kadar zaman geçmiş olursa olsun ondan özür dilememizdir. Evet, Ömür Boyu Ramazan programımızın ilk günü bu şekildeydi. Allah'tan bereketli kılmasını diliyoruz. Dediğimiz gibi başarı Allah'ın yardımı iledir. Hata varsa da bizdendir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.